Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün trileçe tarifi vermek istiyorum. Lafı çok da uzatmayalım. Bakalım bu güzel tarifi nasıl yapmışım. Buyurun beraber izleyelim. Trileçe yapmaya başlayabiliriz. Onun için öncelikle şu şekilde anlatayım. Oda sıcaklığında bulunan dört adet yumurtamın sarısını ve akını ayırdım. Öncelikle sarısını alıyoruz. bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Şeker eriyene kadar ikisini birlikte çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtamız bu şekilde oldu. Sadece şekerli olduğu için, ak olmadığı için böyle biraz pütürlü pütürlü oldu. Şimdi şekeri daha kolay eritebilmek için içine yarım çay bardağı sıcak su, daha doğrusu ılık su yapıyoruz. Çok da sıcak yapmayın ki yumurta pişip kokmasın. Ilık su ekleyeceğiz. Tam da yarım değil, gördüğünüz gibi yarımın biraz daha yarısı ama azar azar ekleyeceğiz. Şekerimiz eridi. Yaklaşık bir <laughs> on on beş dakika kadar bu şekilde karıştırdım. Ama biraz daha beyazlaşmasını istediğim için biraz daha karıştırıyorum. Yumurta sarımız bu şekilde oldu. Şimdi yumurta akımıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde dört adet yumurta akı oda sıcaklığında olması gerekiyor. İçine hiçbir şekilde su ya da herhangi bir madde karışmaması gerekiyor. Saf e, bu şekilde yumurta akı olacak. Ve içine de şu şekilde bir fiske tuz ekleyip ikisini birlikte köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurta sarısının içine şu şekilde üç yemek kaşığı buğday nişastası ekledim. Mısır nişastası da olur. Pürüzsüz olmasına dikkat edin. Gerekirse eleyebilirsiniz. Burada bir su bardağı unum var. Artı iki yemek kaşığı da ilave ettim. Azar azar ekleyeceğim. Gerekirse ilave yapacağım. Ama öncelikle şu kadarını koyalım. Çok eklemeye gerek yok. Bunları bir karıştıralım. Bunları yumurta sarısının içine yapıyoruz. Akının içine değil. Lütfen orada dikkatli olalım. Ve benim yaptığım gibi bir spatula ile yaparsanız daha iyi olacaktır. Yumurta akımı sarısının içine ekliyorum. Spatula ile alttan üste doğru bu şekilde karıştırıyoruz.
Unumuzu ilave etmeye devam ediyoruz. Neredeyse bir su bardağı un oldu ve dikkatli bir şekilde arkadaşlar alttan üste doğru ve aynı hizada aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Daha önce yayınlamıştım pandispanya nasıl yapılır diye tüm püf noktalarını ve detaylarını anlatmıştım. Yine açıklama kısmına linkini bırakırım. Ona dikkat ederek siz de bu şekilde pandispanya hazırlayabilir. Pastalarda, tatlılarda, her türlü keklerde kullanabilirsiniz. Bir su bardağı kadar unumuz yeterli oldu. Dediğim gibi hani burada iki yemek kaşığı daha var ki onu eklememize gerek yok. Bu şekilde yapıyoruz. Unun mutlaka elenmiş olması gerekiyor. Çünkü hiçbir şekilde o pütürlük olmaması gerekiyor ki pandispanyanız eşit bir şekilde kabarsın ve pürüzleri olmasın. En son e, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da ekleyelim. Onlar da aynı şekilde bir paket kullanılıyor. Yine aynı bu şekilde karıştırıyoruz. Hiçbir şekilde arkadaşlar mikser kullanmıyoruz. Alttan üste doğru aynı hizada karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz bu suyu fırınıma koyacağım ve bunun buharıyla pandispanyamın daha yumuşak olmasını sağlayacağım. Bu şekilde bir borcam tepsim var. Normal tepsi de olabilir ama ölçüsünü bilmiyorum ama standart sanırım bu. Hazırlamış olduğum pandispanya karışımını ekliyorum. Tepsimi yağladım bu arada, onu da belirteyim. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ve şu şekilde eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Zaten bu kekin amacı çok kabarmaması arkadaşlar. Biraz ince tabanlı bir kek yapacağız. Hamurumuz hazır, fırına verebiliriz. Söylediğim gibi fırının altına bir su koydum ki o ısındıkça buharıyla pandispanyamızın yumuşak olmasını sağlayacak. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında pandispanyamızı pişiriyoruz. Altlı üstlü fanlı fırında yapıyorum arkadaşlar. Fansız yapanlar da var ama ben fansız da olumsuz sonuç aldığım için pandispanyam kurudu ve istediğim gibi kıvamı kabarmayı almadığı için fanlı fırında pişiriyorum. En önemli aşamadayız. Biliyorsunuz trileçe üç süt demek, manda, inek ve keçi sütünün karışımından oluşan bir tatlıdır. Ama biz bugün sadece inek sütüyle yapacağız ve pişirmeden yapacağız arkadaşlar sosunu. Bunun için dört su bardağı sütümü aldım. Üzerine normal ölçü ile bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. iki yüz milimlik kremam var. İsterseniz hepsini sosuna ekleyebilirsiniz. İsterseniz yarısını da hazırlayacağımız karamel sosu yapabilirsiniz. Ben karamel sosu da kullanmayacağım için hepsini ekliyorum. Ama üzerinin sunumunda, yani süslemede kullanmak için birazını ayıracağım.
Şimdi hepsini karıştırıyorum. Dediğimiz gibi pişirmeyeceğiz. Sadece şeker eriyene kadar bu şekilde burada karıştırıyorum. Pandispanyam fırından çıktı ve yirmi dakikada bu kıvamı aldı. Fırınınıza göre ve pandispanyanın kalınlığına göre de tabii bu miktar değişebilir. İsterseniz her yerine şu şekilde çöp şişle delikler açabilirsiniz. Ama dediğim gibi pandispanyam ince ve görmüş olduğunuz gibi ıslatacağım sütüm fazla olduğu için ben hiçbir uygulama yapmayacağım. Ve fırından çıkardıktan sonra biraz soğumasını bekledim. Şu an oda sıcaklığında eşit bir şekilde hazırlamış olduğum karışımı ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde şu şekilde ekliyorum. Sütü içine daha kolay çekebilmesi için şu şekilde yapabilirsiniz. Karamel sosu hazırlıyoruz. Bunun için yanmaz yapışmaz bir tavamızın içine bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve kısık ateşte şekerimizin erimesini bekliyoruz. Eriyen şekerimizin içine bir su bardağı suyumuzu boşaltıyoruz. Şu olay sizi korkutmasın arkadaşlar, çünkü bu şeker eriyecek. Yalnız bu aşamada altını kısın ki sıçrarken etrafa saçılmalar olmasın. Şekerim eridi. Yarım su bardağı suyun içine iki yemek kaşığı nişastayı ekledim, karıştırdım ve bu karışımın içine ekliyorum. Karamel sosum soğurken ben de krem şantimi hazırlıyorum. Ara katmanımız için bir paket krem şanti ve bir çay bardağı soğuk süt. İkisini birlikte çırpacağız arkadaşlar. Pandispanyamız sütünü tamamen çekti. Krem şantimizi ekleyebiliriz. Krem şantimizi de yaptık ve son olarak hazırlamış olduğumuz karamel sosumuzu ekliyoruz. Karamel sosumu da yaptım. Son olarak ayırmış olduğum biliyorsunuz kremam vardı. Onu da bu şekilde bir poşete koydum, koydum ve üzerine şekil oluşturacağım.
Trileçemiz hazır. Şimdi buzdolabına kaldıracağım ve birkaç saat buzdolabına beklettikten sonra servis yapacağım. Vaktiniz varsa bir gece bekletirseniz buzdolabında kıvamı ve lezzeti daha güzel olacaktır. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi hemen bu videonun altında bulunan yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.